Hepiniz tekrar hoş geldiniz. Bugünkü dersimiz matematik, konumuz ise çarpma işlemi. Haydi beraber dikkatle dinleyelim. Bakalım neleri öğrenmiştik, neleri unutmuşuz. Dikkatle dinliyoruz.
Çarpma işlemi yapalım.
Vazolardaki güllerin sayısını çarpma işlemi yaparak bulalım. Görselde kaç tane vazo var? 1, 2, 3, 4.
Sevgili çocuklar, burada 4 tane vazo var. Peki vazodaki neleri sayacağız? Dikkatle dinliyoruz.
4 tane vazo var. 4'ü yazıp çarpı sembolünü koyalım. Her vazoda kaç tane çiçek var? 1, 2. Her vazoda 2 tane çiçek var. 2'yi yazıp eşit sembolünü koyalım. 4 kere 2, 8 eder. 8'i işlemin sonucuna yani eşit sembolünün sağına yazalım. Yaptığımız çarpma işlemini okuyalım. 4 çarpı 2 eşittir 8. Çarpma işleminde çarpılan sayıların her birine çarpan denir.
Çocuklar, 4 tane vazomuz vardı. Her vazoda ikişer tane çiçeğimiz vardı. Bu yüzden bu şekilde bir işlem yaptık. Ne dedi bize? Çarpma işleminde her çarpılan sayıya biz çarpan diyoruz. Dikkatle dinlemeye devam ediyoruz.
Yaptığımız işlemde çarpanlar 4 ve 2'dir. Çarpma işleminin sonucuna çarpım denir. Yaptığımız işlemde 8 çarpımdır.
4 ve 2 çarpan, eşittirin sonundaki ifade ise çarpım.
Çarpma işlemini çarpanları alt alta yazarak yapalım. Çarpanları alt alta yazalım. 2, 4. İşlem çizgimizi çizip çarpı işaretini koyalım. Çarpımı işlem çizgimizin altına yazalım. 8. 4 kere 2, 8 eder.
Yan yana yazmış olduğumuz bu çarpma ifadesini sonrasında alt alta yazmış olduk. Bakalım sırada bizi ne bekliyor?
Tabaklardaki elmaların sayısını çarpma işlemi yaparak bulalım. Görselde kaç tane tabak var? 1, 2, 3, 4, 5.
Evet, görselimizde 5 tane tabak var. Peki elmaların sayısını bulmak için ne yapmamız gerekiyor? 5 çarpı kaç gelecek? Hadi görelim.
5 tane tabak var. 5'i yazıp çarpı sembolünü koyalım. Her tabakta kaç tane elma var? 1, 2, 3. Her tabakta 3 tane elma var. 3'ü yazıp eşit sembolünü koyalım. 5 kere 3, 15 eder. 15'i eşit sembolünün sağına yazalım. Yaptığımız çarpma işlemini okuyalım. 5 çarpı 3 eşittir 15.
5 tabağımız vardı. Her tabakta 3 tane elmamız vardı. Bu yüzden elmaların sayısını bulabilmek için çarpma işlemimizi yaptık. 5 çarpı 3 eşittir 15.
Çarpma işlemini çarpanları alt alta yazarak yapalım. Çarpanları alt alta yazalım. 3, 5. İşlem çizgimizi çizip çarpı işaretini koyalım. Çarpımı işlem çizgimizin altına yazalım. 15. 5 kere 3, 15 eder.
Evet, bunları biliyorduk. Haklısınız. Şimdi bakalım bizi neler bekliyor.
Çarpma işlemlerinin sonucunu kolayca bulmak için çarpım tablosu oluşturalım. Tablomuza alt alta 11 tane kutucuk çizelim. İlk kutucuğa çarpı sembolünü yapalım.
Niçin 11 tane çizdik? Çünkü ilk kutucuğa çarpı sembolünü çizdik. Sonrasına bakalım ne yapmamız gerekiyormuş.
Diğer kutucuklara 1'den 10'a kadar sayıları sırayla yazalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Evet, 10'a kadar yazdık. Ama en üstte çarpı sembolü de olduğu için toplamda 11 tane kutucuğa ihtiyacımız oluştu. Bakalım şimdi ne yapmamız gerekiyor? Yaptığımız işlem çarpım tablosu oluşturmak. Bakalım başka ne yapmamız gerekiyormuş.
Çarpı sembolünün sağına 5 tane kutucuk çizelim. Kutucuklara 1'den 5'e kadar sayıları yazalım. 1, 2, 3, 4, 5. Tablomuzdaki çizgileri çizgiyle uzatarak boş kutucuklar oluşturalım. Şimdi elmalarla oluşturduğumuz modelimizden yararlanarak çarpma işlemlerinin sonuçlarını yazalım. 1 kere 1, 1. 2 kere 1, 2. 3 kere 1, 3. 4 kere 1, 4. 5 kere 1, 5. 6 kere 1, 6. 7 kere 1, 7. 8 kere 1, 8. 9 kere 1, 9. 10 kere 1, 10.
Burada şunu gördük. Biz 1 ile hangi sayıyı çarparsak sonucumuz aynı olur.
Bulduğumuz sonuçları çarpım tablomuzun 1 ile başlayan sütununa yazalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Çarpım tablomuzun 1'e ait kısmı tamamlandı.
Yüzlük tabloda 5'ten 50'ye kadar beşer sayalım. 5, 10,
Çocuklar, çarpma işlemini yaparken bizim daha önce öğrenmiş olduğumuz ritmik saymalar bize çok büyük kolaylık sağlar. Neydi bunlar? İkişer ikişer sayma, beşer beşer, onar onar. Burada beşer beşer sayma işlemi tekrarını göreceğiz. Bakalım kimler unutmuş, kimler hala biliyor. Dikkatli dinliyoruz.
15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50. Söylediğimiz sayıları çarpım tablomuzun 5 ile başlayan satırına yazalım. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50.
Çarpım tablomuzun 5'e ait kısmı da tamamlandı. Tabloya bakarak 5 ile çarpma işlemlerinin sonuçlarını söyleyelim.
1 kere 5, 5. 2 kere 5, 10. 3 kere 5, 15. 4 kere 5, 20. 5 kere 5, 25. 6 kere 5, 30. 7 kere 5, 35. 8 kere 5, 40. 9 kere 5, 45. 10 kere 5, 50.
Vazolardaki çiçeklerin sayısını çarpma işlemi yaparak bulalım.
İlk yaptığımız işlemin biraz daha fazla hali. Dikkat dinliyorum. Zaten öğrenmiştim. Bakalım bu sefer kimler bilecek cevabı.
Görselde kaç tane vazo var?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane vazo var. 7'yi yazıp çarpı sembolünü koyalım.
Her vazoda kaç tane çiçek var?
1, 2, 3, 4.
Her vazoda 4 tane çiçek olduğuna göre 7 çarpı kaç diyeceğiz çocuklar?
Her vazoda 4 tane çiçek var. 4'ü yazıp eşit sembolünü koyalım. Çarpma işlemimizin sonucunu oluşturduğumuz çarpım tablosunda bulalım. İlk çarpan 7, tablodan 7 ile başlayan satırı bulalım. İkinci çarpan 4, tablodan 4 ile başlayan sütunu bulalım. 7 ile başlayan satırla 4 ile başlayan sütunun kesiştiği sayı 28'dir.
Kesiştiği dediği yeri anladınız değil mi çocuklar? Bakın 28'in etrafını lacivert dikdörtgen şeklinde çevirdi. 7'nin hizasından gidiyorum. Yukarıda 1 var. Yukarıda 2 var. Yukarıda 3 var. Yukarıda 4 var. Buraya kadar geldim. Yani 28'in en solunda 7, en yukarısında 4 var. Demek ki bunların kesiştiği yer, yani işlemin sonucu 28'miş.
Öyleyse 7 kere 4 28'dir. Bulduğumuz çarpımı işlemdeki yerine yazalım. 28. 7 çarpı 4 eşittir 28.
9 çarpı 3 işleminin sonucunu çarpım tablosundan bulalım.
Ne yapmamız gerekiyor? Önce 9'u bulacağız. Yukarıdan aşağı kadar geldim. 9 burada. İlkine baktım. Yukarıda kaç var? 1. İkincisine baktım kaç var? 2. Üçüncüsüne baktım kaç var? 3. Evet, dinleyelim.
Tablodan 9 ile başlayan satırı bulalım. Tablodan 3 ile başlayan sütunu bulalım. 9 ile başlayan satırla 3 ile başlayan sütunun kesiştiği sayı 27'dir. Öyleyse 9 kere 3 27'dir. Bulduğumuz çarpımı işlemdeki yerine yazalım. 27. 9 çarpı 3 eşittir 27.
10 çarpı 5 işleminin sonucunu çarpım tablosundan bulalım.
Önümde buna benzer bir çarpım tablosu kağıdı olsa, çarpma işlemi kaç olursa olsun benim için zor olur mu? Hemen ne yapacağım? Onu buldum buradan. 5'e kadar gideceğim. 1, 2, 3, 4, 5. Yukarıya baktım, evet 5 var. Soluna baktım, evet 10 var. Demek sonuç kaçmış? Haydi bakalım.
Tablodan 10 ile başlayan satırı bulalım. Tablodan 5 ile başlayan sütunu bulalım. 10 ile başlayan satırla 5 ile başlayan sütunun kesiştiği sayı 50'dir. Öyleyse 10 kere 5 50'dir. Bulduğumuz çarpımı işlemdeki yerine yazalım. 50. 10 çarpı 5 eşittir 50.
Sıra sizde.
Siz de ekrandaki işlemlerin sonuçlarını çarpım tablosundan bulunuz.
Evet, çok kısa bir sürem var. Hemen önündeki kağıda yazar mısın lütfen? 10 saniye veriyorum. 10 çarpı 2 işlemin sonucu için. Tablodan bakıyorsun, 10 nerede? Burada. 2 nereye kadar geldi? Buraya. Ve hemen yaz. Son 3 saniyem var. Diğerine geçeceğim. 3, 2, 1. Geçtik. Evet, sıradaki 9 çarpı 4. Hemen 9'u buluyorum. 4 ile kesiştiği yeri buluyorum. Ve işlemi sonucuna yazıyorum. Son 3 saniyen. 3, 2, 1. Çocuklar öncelikle şunu söyleyeyim. Bu görmüş olduğun tablo bugünkü ödevin olacak. Bu akşam saat 9'a kadar bunu yapıp benimle paylaşmanı isteyeceğim. Nasıl yaptım ben bunu? 11 tane kutucuk yukarıdan aşağıya doğru. İlk başta çarpı işaretini koydum. 1'den 10'a kadar sayıları yazdım. Sonrasında çarpının yanına 1, 2, 3, 4, 5 şeklinde yazıları yazdım. Lütfen dikkatli dinleyelim. Şimdi çarpma işlemiyle ilgili problem nasıl çözülür? Hangi aşamalar, hangi basamaklar önemlidir? Dikkatli dinliyorum.
Çarpma işlemiyle ilgili problem çözelim.
Önce problemi dikkatle okuyalım. Annem 2 kutu yumurta aldı. Her kutuda 10 yumurta olduğuna göre annem kaç yumurta aldı? Annesi 2 kutu yumurta almış. Her kutuda 10 yumurta varmış. Annesinin kaç yumurta aldığı soruluyor.
Bize problemde ne sordu çocuklar? Annem 2 kutu yumurta aldı diyor. Her kutuda da 10 tane yumurta olduğuna göre annem kaç yumurta aldı? Önce verilenleri benim bir düşünmem ya da yazmam gerekiyor. Annesi 2 kutu yumurta almış. Doğru. Her kutuda da 10 yumurta varmış. Peki bana ne soruyor? Annesinin kaç yumurta aldığını soruyor. Bakalım. Peki şemayla gösterecek olursak
Annesi 2 kutu yumurta almış. 2 tane kutucuk çizelim. 1, 2.
görsellerle de harflerle de ifade edebilirsin. Hangisi kolayını, hangisinin daha eğlenceli hale geliyorsa bu şekilde yaparak daha doğru, daha eğlenceli çözümlere ulaşabilirsin. İki kutuyu çizdik.
Her kutuda 10 yumurta var. Kutucukların her birine 10 tane yumurta çizelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Problemi toplama işlemiyle, ileri ritmik saymayla veya çarpma işlemiyle çözebiliriz. Biz çözümümüzde çarpma işlemini kullanalım.
Sayılar küçük olduğu için burada toplamada kullanmam mümkün. Ama ben artık çarpmayı öğrendim. Tekrar 1, 1, 1, 20'ye kadar sayacağıma çarpma işlemini daha kolay bulabilirim. Nasıl mı? Hadi bakalım.
Annesi kaç kutu almış? 2 kutu almış. 2'yi yazıp çarpı işaretini koyalım. Her kutuda kaç yumurta varmış? Her kutuda 10 yumurta varmış. İkinci çarpanımız 10'dur. Onu yazıp eşit sembolünü koyalım. Çarpma işleminde çarpanların yerini değiştirdiğimizde çarpımın değişmediğini öğrenmiştik. 2 kere 10, 10 kere 2'ye eşittir. 10 kere 2 eşittir 20. Öyleyse 2 kere 10 da 20'ye eşittir. 2 kere 10, 20'dir. Çarpımı yazalım. Annesi 20 yumurta almıştır.
Peki doğru mu çözdük? Yaptığımız işlemlerde, problemlerde muhakkak doğruluğunu kontrol etmeliyiz. Bunu biz sağlama deriz, sağlaması. Gerçekten doğru mu kontrol edelim.
Çözümü kontrol ederken daha önce çizdiğimiz şemayı kullanalım. Çizdiğimiz yumurtaları onar onar sayalım. 10, 20. 20 yumurta var. Yaptığımız çözüm doğrudur.
Biz ikişer, beşer, onar ritmik saymayı öğrenmiştik. 10, 20, 30 derken aslında 10'a 10 daha eklersem 20, 20'ye 10 daha eklersem 30. Bu şekilde toplama işlemi yapmış da oluyorduk.
Önce problemi dikkatle okuyalım.
Evet, yeni problem çözüyoruz. Önce problemi dikkatle okumam gerekiyor. En önemlisi bu.
Sinan her gün 7 sayfa kitap okuyor. Sinan 5 günde kaç sayfa kitap okur?
Problemde neler verildi çocuklar? Her gün 7 sayfa kitap okuyordu. Peki bir de 5 gün okumuş.
Sinan her gün 7 sayfa kitap okuyormuş. Sinan 5 günde kaç sayfa kitap okur?
Ne sorduğunu da iyi öğrenmem lazım. Ne verdiğini de iyi öğrenmem lazım. Hemen hızlıca okuyup işlemlere başlamak değil. Önce neler verilmiş, benden neler soruyor. Sonrasında problem çözüm aşamasına haydi beraber geçelim.
Sinan'ın 5 günde kaç sayfa kitap okuduğunu bulmak için çarpma işlemi yapalım. Yapacağımız çarpma işleminde çarpanlar 7 ve 5'tir. 7 çarpı 5, 35'tir. Sinan 5 günde 35 sayfa kitap okur.
Bu probleme de bakalım.
Önce problemi dikkatle okuyalım. Ebru 5 yaşındadır. Babasının yaşı Ebru'nun yaşının 8 katıdır.
Ebru 5 yaşındaymış. Babasının yaşı ise bunun tam 8 katıymış. Ebru'nun babası kaç yaşındaymış peki? Hadi bakalım.
Ebru'nun babası kaç yaşındadır?
Neler verildiğine bakıyoruz.
Ebru 5 yaşındadır.
5 yaşında.
Babasının yaşı Ebru'nun yaşının 8 katıdır.
Ne sordu bana? Babasının yaşını sordu.
Ebru'nun babası kaç yaşındadır? Ebru'nun yaşını göstermek için bir kutucuk çizip üzerine 5 yazalım. Babasının yaşını göstermek için bu kutucuklardan 8 tane çizelim. Çünkü babasının yaşı Ebru'nun yaşının 8 katıdır.
8 katı ne demek? 8 tane 5 demek.
Yani babasının yaşını gösteren sayının içinde Ebru'nun yaşını gösteren sayıdan 8 tane vardır. Babasının yaşını gösteren modelde kaç kutucuk çizdik? 8 kutucuk çizdik. 8'i yazıp çarpı işaretini koyalım. Çizdiğimiz her kutucuk hangi sayıyı gösteriyor? Kutucuklardan her biri 5'i gösteriyor. 5'i yazıp eşit işaretini koyalım. 8 kere 5 40'tır. 40'ı işlemin sonucuna yazalım. Ebru'nun babası 40 yaşındadır.